Throw, throw, throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Arkadaşlar, yeni videoma da hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte efsane fotoğraf birleştirici bir uygulama göstereceğim. Ee, bildiğiniz gibi benim şeyim değişti. Ee, ben şey amblemimi, amblemimi değiştirdim. Hemen size göstereyim. Kanal amblemimi ben değiştirdim. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Tüm introlarımın F I yazan yerlerini aldım şöyle gördüğünüz gibi. Ben fotoğrafları nasıl birleştirdim diye soruyorsanız şimdi size onun cevabını göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yapmak için ilk öncelikle bir Play Store <laughs> lazım. Normal olarak yani buraya giriyoruz arkadaşlar. Buraya picframes yazıyoruz. Arkadaşlar bunu zaten yazar yazmaz direkt karşınıza şöyle bir şey çıkacak. Şöyle bir uygulama çıkacak. Buradan yükleye baş-, basıyoruz. Arkadaşlar yükleye bastıktan sonra bu arkadaşlar gördüğünüz gibi yükleniyor. Bu yüklenince de e, içine girip fotoğrafları falan seçip yapacaksınız. Ben size nasıl yapılacağını da anlatacağım. Zaten az bir megabayt istiyor. yirmi sekiz megabayt. Hemen yüklensin size göstereyim. Şu arkadaşlar hemen yükleniyor. Şuradan aç tuşuna basalım hemen. Açılınca arkadaşlar bu şekilde olacak. Şu şekilde açılıyor şu anda. Ee, bir dakika biraz bekleyelim. Evet. Ama arkadaşlar internetinizi kapatın. Çünkü yoksa reklam gelir. Bu da reklamlı bir uygulama. Ve internetinizi kapatın yani çoğu uygulamaya girerken. Bu internetsiz. Arkadaşlar şuradan start tuşuna basıyoruz. İzin vere basıyoruz. Uygulaması izin vereceksiniz. Yoksa resmi nasıl koyacaksınız değil mi? Buradan gençler grid'e basıyoruz. Grid'e bastıktan sonra buradan size nasıl bir tema yapayım diye soruyor. Yani isterseniz şu şekilde temalar yapabilirsiniz. Temaları da kaydırabilirsiniz. Ben klasik tema seçtim. Şunu seçtim ben. Şimdi size ne seçeyim? Değişik bir şey seçeyim. Bunu seçeyim. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar üstüne tıklayacaksınız. Ee, üstüne tıkladıktan sonra sizi böyle bir yer açacak. Ben şuradan bir şeyler seçeyim rastgele. Done diyoruz. Done dedikten sonra arkadaşlar şu şekilde alır. Buna gençler alınca boşluklar kalabilir. Siz bunu elinizle yakınlaştırıp ya da uzaklaştıracaksınız. Yani siz bunu elinizle ayarlayacaksınız arkadaşlar. Çünkü boşluklar kalır eğer bu şekilde yaparsanız. Dediğim gibi elinizle yakınlaştırıp uzaklaştıracaksınız. Ondan sonra arkadaşlar bunu şimdi yaptığınız atıyorum bitti. Bu arada arkadaşlar buradan e, color resmini falan basıp da şunların resim ayarlarını, e, görüntü ayarlarını falan yapabilirsiniz. Atıyorum ben bunu siyah yaptım. Köşeleri siyah oldu gördüğünüz gibi. Bunu yapabilirsiniz. E, yani ben bu kadar özelliklerine girmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar bunu kaydetmek için şu tuşa basacaksınız. Şuradan bir tuş var gördüğünüz gibi. O tuşa basıyoruz. O tuşa bastıktan sonra şöyle bir şey geliyor. Next sticker. Şöyle bir ekran gelir. Buradan arkadaşlar sticker değil de pardon yanlış bastım. Share'ye basacaksınız. Bakın buradan ya paylaşma tuşuna basacaksınız. Bastıktan sonra burada save tuşu var. Bu save tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Save tuşuna bastıktan sonra bu sizin galerinize gelecektir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Ee, sizlere bugün video birleşme vid- resim birleştirme uygulamasını gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar, sağlıkla kalın. Açıklamada uygulamanın ismini vereceğim. Onu Play Store yazarak indirebilirsiniz.